Yiğit arkadaşımızı bilirsiniz. Kendisi Hindistan'a gitti. Hindistan'da da başından geçen maceraları soracağız. Çünkü gerçekten garip bir yer. Yani maymunlarla iç içe olan bir ülke.
Aşırı garip.
Ben de direkt Hindistan deyince o canlanıyor başta mesela.
İnek canlanıyor aslında bir tık daha ama maymun da evet oluyor.
Evet, yani zaten Yiğit'in de çekmiş olduğu görselleri de sohbet arası entegre ederiz. Öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Başından geçenleri bize istersen anlat, süreç.
İlk başta herkes hani şey der, Amerika için der, macera dolu Amerika diye. Ben Hindistan için söyleyeceğim. Macera dolu Hindistan. Biliyorsunuz ben milli takım sporcusuyum. Uzun zamandır da yarışmaya gitmiyordum. Yakın zamanda bir operasyon geçirdim omzumdan. Sakatlığım vardı. Normal şartlarda Hindistan'a gitmeyi istemiyordum. Açık konuşacağım. Ancak uzun zamandır yarışma görmediğim için gitme kararı aldım. İlk başta her şey çok güzel. Ankara Havalimanı'ndayız.
Evet.
Esenboğa'da. Valizleri verdik, uçağa bindik, İstanbul'a gittik. İstanbul'a gittikten sonra Hindistan uçağına bineceğiz. Bize normalde Türk Hava Yolları ile uçacağımız söylenmiş. Çünkü bağlantılı uçuştu.
Hmm.
Silahlardan ötürü. Bağlantılı uçuş olduğu için Türk Hava Yolları dendi. Bir baktık Indigo ile uçuyoruz. Hindistan Hava Yolları.
Güven sarsılması yaşadınız.
Bir güven sarsılması ciddi anlamda yaşadık.
<laughs>
Çünkü hani uçakta zannettik ki hani Türk Hava Yolları olacak, işte Türk yemekleri dağıtılacak falan. Bir baktık Hint yemekleri dağıtıldı uçakta. Uçakta en son artık bunaldık hepimiz. Çünkü çok fazla Hintli vardı.
Bu
Benim yanımda ben tam orta koltukta oturuyordum. Sağımda Hintli var, solumda Hintli var. Bizi dağıttılar uçağın içinde. Hani herkes dağınık oturdu. Ya da bana öyle denk geldi, bilmiyorum.
Hmm. Peki bu Hint yemekleri dediğin onlar baharatlı yemekler.
Aşırı baharatlı ve hani şey sulu yemek, çoğunluğu sulu.
Havasız. O.
Hani ettir, tavuktur hepsi sulu yapılıyor ve baharatlı, bol baharatlı.
Mecburen yemek zorunda kaldık hani. Tabii gitmeden önce market alışverişi yaptım. Ee, yayla aldım. Hazır paketlenmiş.
<laughs> Bu yayla muhabbetini şeyden bilirsiniz izlediyseniz.
<laughs>
Yazın aynen yaz tatilinde bizim o bungalov tarzı yaşantıda birkaç defa yaylayla beslendik.
Yaz tatil. Evet.
Belki sponsor ne bileyim <laughs> alsa seni çok iyi kurtarır diye düşünüyorum.
<laughs> Keşke. Ve hayatımı kurtarır diye düşündüm. Ancak olay örtüsü şöyle oldu. Uçaktayız. Uçakta çok sıkıldık. Çünkü hepimizin yanına bir Hintli denk geldi ve kokuyorlardı. Çok özür diliyorum buradan.
<laughs> Baharattan hocam.
Baharattan kaynaklı hani bir ten kokusu var. Onları rahatsız etmiyor ama hani bu daha önce bu kokuya alışkın olmayan insanları ciddi manada rahatsız eden bir kokuydu. Ve uçağın içine sarmış durumdaydı. Biz de uçakta köşeye geçtik. Oturduk sohbet ediyoruz hani orada.
Hmm.
Videosu da var. Yanda artık nereye gelirse orada görürsünüz videoyu.
Evet. Şu hizada gelir.
Şu, şu hizada büyük ihtimalle.
<laughs> Evet.
Uçak yolculuğu bir şekilde geçti. Uçak yolculuğu yedi buçuk saat sürüyordu. Saat farkından ötürü yaklaşık kaç saatte gittik biz?
Of.
dokuz buçuk saatte gittik saat farkından ötürü.
Yani toplam dokuz buçuk saatlik bir süreç.
Geçmiş oldu telefon saatine baktığın zaman, kronometre açtığın zaman saat yedi buçuk saat geçmişti.
Ha.
Mesela dönüşte de biz sabah yedide uçağa bindik. Saat on birde Ankara'daydım.
Hmm.
Hani baktığın zaman dört saat geçmiş ama halbuki yedi buçuk saat yolculuk yaptık.
Evet. Gazdan ayağını çekmeden gelmiş.
<laughs> Aynen, ama aslında yedi buçuk saat yolculuk yaptık.
<laughs>
Yani kronometre tuttuğun zaman kronometrede yedi buçuk saat, telefona baktığın zaman dört saat geçmiş.
İyi iyi. Bir şekilde atlattın onu.
Bir de Hindistan şöyle bir sıkıntısı var. Dünya saat dilimine uyumlu çalışmıyor Hindistan saati. Buçuklu. Atıyorum bütün dünyada hani saat atıyorum altı mesela, başka yerde atıyorum sabah dört değil mi?
Buçuklu derken? Altı mesela. Hmm.
Hani dört ve altı hani. Ama Hindistan'da buçuklu saatti. Yani burada saat beş iken orada saat yedi buçuktu.
Hep buçuk yani.
Buçuk. Hep buçuklu yani.
<laughs> İş, işinizi,
Biz Türkiye'de tamsa eğer saat, Hindistan'da buçuklu saat.
işlerini yarım yapıyormuş gibi geldi bana.
Aynen, çok garip hani tam saat dilimine geçememişler.
<laughs> Bu arada kar yağışı başladı.
Evet, tekrardan kar yağışı başladı.
Çok çok iyi denk geldi.
Güzel oldu.
Daha iyi denk gelemez yani. Havalanına indiniz herhalde.
İndik.
Oradayız şu an.
Havalimanına indik. Şu an oradayız.
Hı hı.
Havalimanına indik. İyi hoş, her şey güzel. İşlemlerimizi hallediyoruz. Silahlarımızı falan aldık. Dışarı çıktık. Abi dışarı çıktım. Tabii maske var ağzımda ama dışarı çıkıp bir nefes aldım. Böyle şeydi sanki ya. Arka arkaya on dal sigara içmişim gibi. Ciğerlerim bir acıdı.
Allah Allah.
Hava kapalı. Yani hava sisli gibi duruyor ama sisli değil. Aslında hava kirli. Hani bildiğin kirli hava.
Ha.
Yani göz gözü görmüyor. Nef- <clears throat> nefes alınca ciğerlerin acıyor.
Uygulamalı gösterdi, yanlış anlaşılma.
Uygulamalı gösterdi. Ve hani şeydi hani sorduk nedenini, dedik ki orada yaz vakti. Güney yarımkürede olduğu için Hindistan orada yaz vaktiydi. Dediler ki hani burada şu an ceset yakma dönemi var ve herkes havai fişek patlatıyor burada. Durduk yere gece vakti havai fişek patlatan insanlar oluyor diye.
Ceset yakma derken?
Onlar da bir dini inanç olaraktan, biliyorsunuz orada bir sürü din var.
Hani sadece Budizm altında olmuyor. Hani her çeşit din var. Belli bir dinde ceset yakıyorlarmış ve hani Ganj Nehri'ne bırakıyorlarmış cesetleri yakıp.
Yani bu şey atıyorum vefat eden ya da ölen insanlar için bir ha.
Aynen, toplu şekilde yakıyorlar onları ve nehire salıyorlarmış toplu bir şekilde.
O koku ondan muhtemelen.
Bütün Hindistan'ı sarmış ve ben başkent Delhi'ye gittim. Ve Delhi abi hava kapkapalı. Şimdi bir video gelecek. <laughs> Orada göreceksiniz. Havalimanından inip gidişimi gösteriyorum. Orada evet yol düzgün. Ama normalde değil. Sadece havalimanı yolu olduğu için orası düzgün. Güneş sokak lambası gibi duruyordu.
<laughs>
Gerçekten güneş sokak lambası gibi duruyordu. Hani o derece bir hava kirliliği var.
O derece bir
Hani hepimiz bir nefes aldık. Geberiyoruz. Zaten öncesinde bize şöyle bir uyarı verdiler. Gitmeden önce daha Türkiye'deyken. Astım hastası, K O A hastası olanlar, özellikle hani astım hastası olanlar Hindistan'a gelmesin dediler.
Hmm.
Hava kirliliğinden ötürü. Bende de kronik astım var.
Peki bu şey mi? Yani e, her zaman mı öyle havası yoksa bu gittiğiniz aralıktaki etkinlik?
Gittiğimiz aralıkta o dönem, o dönemin havası öyleymiş.
Etkinlik.
Normalde hava öyle değilmiş.
<laughs> Etkinlik biraz kibar kaldı.
Hava açıkmış. Hani ben de dedim ki hani hepimiz dedik ki daha doğrusu bu bizi mi buldu hani.
Valla çok kötü denk gelmiş o ya.
Kötü bir denk gelme yani.
Yani
Ve yarışma hani normalde yurt dışı yarışmaları ne kadar sürer? Milli takımlarda dört gün, maksimum beş gün sürer. Biz e, uçak bileti bulamadığımızdan ötürü, yani tek uçak olduğundan ötürü sekiz gün kalmak zorunda kaldık. Ve daha önce Hindistan'a giden antrenör, benim kendi antrenörüm hani daha önce Hindistan'a gitti ve bize şunu demişti. Sular sarı akıyor ve klozet suyundan arıtıyorlar suları demişti. Yağlı yağlı oluyor.
yani
Orada duş alma demişti. İlk gittiğimiz otelde elimi yıkadım. İlk gittiğimiz otel. Bu arada bunu organizasyon düzenliyor. Hani normalde bu organizasyon kötü otel düzenlemez. Her şeyi en üst seviyede yapar. İlk defa böyle bir şey denk geldik. Japonlara falan hostel denk gelmiş.
o derece şey yani.
O derece yani şey diyor, hani Japonlarla konuştuk, bize şunu diyorlar.
<laughs>
Etrafta yataklar var bir odada ve hani klozet ve duş odanın tam ortasında ve açık. Hani etrafında hiçbir şey yok.
Şey gibi hani neticesine güvenen gelsin yapsın <laughs> ya da sırayla odadan çık.
Çok garip bir ortam yani. Hani şöyle söyleyeyim. Mavi koğuş, mavi koğuş K Y K yurtları, o <laughs> ortak tuvalet duşu olan K Y K yurtları bile çok daha iyiymiş. Onu anladım ben.
Ya tam ortada olması çok saçma ya.
Aşırı saçma. Neyse gittik. İlk otelimiz çok rezaletti. Hani aşırı kötüydü. Odaya bir girdik. Oda kirli, nevresim takımlarında leke var, sapsarı.
O klasik ya.
Odalar böcek kaynıyor. Hani biz dedik ki biz burada kalmayız. Şikayet ettik hani ve birkaç ülke kalıyoruz. Ve bunu ayırmışlar hani alfabetik sıraya göre. İşte alfabenin belli bir başında e, aynı en başında olanları en lüks otele vermişler.
Hmm. H de en sonda yalnız. <laughs>
İşte o gitgide gitgide düşüyor böyle otel kalitesi.
Bizi şikayet ettik bunu. Sonra bizim otelimizi değiştirdi ama şöyle oldu. Biz bir gece orada kaldık.
Ya en azından şikayete bir geri dönüş gelmesi iyi olmuş.
Geri dönüş gelmek zorunda çünkü
Baştan sağma, sağma yapmamışlar en azından.
abi gider gitmez eksi on mentalle başladık.
De tabii.
Tabii ki de yani yemekler abi çok kötüydü yemekler.
Etkilemiştir.
Hani her şeye acı koymuşlar ve benim acı alerjim var.
Ha,
Ben tüketemiyorum acı. Her şeyde acı var. Yiyemedik, edemedik. Hani acı yiyenler de bağırsakları bozdu doğal olarak.
o doğal. Bir anda yani o yiyeceklerin şey olması çok...
Tabii.
Vücut demiştir ki bunlar nasıl yemekler hani.
Bu arada bunlar nasıl yemek? Bu arada şöyle oldu. Biz havalimanından gider gitmez ilk başta poligona gittik. Ama saat sabah hani beş olduğu için yani ayıkamadım hiçbir ortam böyle. Hava kapalı zaten. Rezalet bir ortam var. Hani poligona gittik. Ben poligonu keşfetmeyi anlamaya çalışıyorum böyle.
<laughs>
Cephaneliğe girdik. Silahları ve mermilerimizi teslim ettik cephaneliğe. Otele geçtik sonrasında. Neyse ilk otelde kaldık. Gece ben üç tane sivrisinek avladım. üç tane leşim vardı.
Bu arada sivrisinek de tehlikeli ya. Ora öyle bir ülkede tehlikeli.
Oranın sivrisinekleri çok tehlikeli. Evet, aşırı tehlikeli. Yani bildiğin
Ya kan taşıdığı için
kan taşıyor ve hani herkes hasta.
ne geleceği belli değil.
Abi olayları anlatacağım. Çok dehşet olaylar yaşadım ya orada ben. Hani başıma gelmeyen kalmadı orada. Hani benim bir de şey hani bünyem zayıftı normalde ama son zamanlarda bünyem aşırı kuvvetlenmişti ve hani hasta olmayı bırak hiçbir şekilde ben bir şey, başıma bir şey gelmiyordu son dönemde.
Maşallah.
Ama orada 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 ben hastanelik oldum. Neyse oralara da geleceğiz. Poligonda serbest antrenman yaptık. Serbest mi? Yok, benim resmi antrenmanım vardı. Resmi antrenman yaptık. Ertesi gün yarışma var çünkü. İlk tesisat kontrolüne girdik. Tesisat kontrolünden çıktık. Ortamı biraz keşfettik. İşte etrafa baktık. Ben maymun gördüm. Muz vardı yanımda. Sabah kahvaltıda otelden aldım. Onları maymuna verdim. Yedi. Yiyorlar. Yediler.
<laughs>
<laughs> Artık. Ve hani şey de aldım. Herkes korkuyor maymunlardan. Çünkü adamlar hayatlarında ilk defa görüyor. Ha, ben de ilk defa görüyorum bu arada. Ama bende şey vardır hani.
İlk defa yakından temas halinde.
Yakından görüyorlar. Aynen. Ve hani şey, bende şöyle bir olay var hani ben aşırı derece doğa insanıyım. Ve hani hayvanlara karşı karşıma bir ayı bir kaplan çıkmadığı sürece bir hani aha nane yedik demem yani.
<laughs>
A yüz bir poşeti yetmez.
Niye?
Abi çok sağlam bildiriler vardı ya maymunlarda.
Ha.
Zaten videolarda görürsünüz.
<laughs>
Hani ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Neyse insanlar korkuyor. Ben de doğayı sevdiğim için hani dedim ki maymun hani sürü halinde olmadığı sürece bir şey yapmaz diye düşündüm. Çantamdan muz çıkarttım, maymuna verdim. Sonra arkasında dişisi vardı. Ben erkeğe verdiydim. Arkasında dişisi vardı. O da benim gözümün içine bakıyor masum masum. Vicdana geldim, çıkarttım kendi yiyeceğim diğer muzu verdim ona da.
Ona verince böyle oturdular böyle.
Sen misin onu veren?
Aynı şu bak aldı böyle geldi şöyle paytak paytak böyle. Aldı muzu şöyle elimden. Aldı açtı soydu yemeye başladı böyle. Yedi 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 açtı böyle yedi yedi yedi. En son bitti böyle bittiğini gördü. Şey kabuğunu sıyırıyordu hani.
Yani en azından tutumlu bir.
Aynen. Aldı sonra dedim ki bunlar bu kadar şey öğrenmişse herhalde gider muzun kabuğunu çöpe de atar dedim. Aldı şöyle yaptı.
Attı mı?
Yok yere bıraktı.
Ha.
Sonra oturdu el, avucunun içindekileri temizledi işte. Suratında kalanları aldı şöyle onları falan yedi böyle. Millet de bana bakıyor bu arada. Hani ne yapıyor bu manyak dermişçesine. Hani korkuyorlar.
Risk almayan.
Aynen risk ölmekten korkuyorlar daha doğrusu. Çok zor. Yani aşırı derecede hastalıklı bir maymuna denk gelmen gerekiyor ölmek için.
Hmm. Evet, tekrardan merhaba. Ufak bir e, bölünme sekansından sonra tekrar birlikteyiz. Niye? Çünkü hava soğuktu. O yüzden bölmemiz gerekti. Acelemiz vardı. Yiğit antrenmana gidecekti. Tuna eve gelecekti falan. Daha sonrasında bunu bitirmek maksadıyla tekrardan burada birlikteyiz. En son kaldığımız yer ise hastalıklı maymundu. Ben tekrardan sözü Yiğit'e bırakacağım. Aynı şekilde devam edeceğiz. Evet, hastalıklı maymun nedir?
Antrenmandan çıktıktan sonra otobüs saatlerini bekliyorduk. Otobüs saatlerine baktık.
Bu e, bölüyorum.
Otobüs
Gideceğiniz yer arası mesafe çok mu uzaktı yoksa?
e, bir saat.
Ha.
Otelle şey arası bir saat.
Hı.
Poligon arası. Otele geçecektik. Eşyalarımızı alıp e, oteli terk etmemiz gerekiyordu. Yeni otele geçecektik çünkü. Ancak şöyle bir olay vardı. Açılış seremonisi vardı. Gecikme oldu. Bize şöyle yaptılar. Otele gittik ilk başta eski kaldığımız otele. Orada eşyalarımızı topladık.
Bir dakika.
Hindistan'a özgü yöresel, kültürel şeyler yaptılar.
Hı.
İşte gösteriler yaptılar. Dans gösteriler.
Ülkeyi tanıtma adına.
Aynen ülkeyi tanıtma adına bir tık daha işte. Ondan sonra elimizde her ülke bayrağını alıp elinde yürüyüş yaptı. En önü ben çekiyordum başı. Kaptan katılan bütün ülkelerin bayrakları işte atıyorum sen İngilizsin ben işte Türk'üm şeyim ya böyle.
Her ülkenin bayrağı derken? Yani toplu bir... Bunlar tek bir bayrakta mı birleşmiş?
Aldık şöyle herkes mesela sen İngiltere bayrağını aldın. Senin diğer İngiliz sporcular arkana dizildi. Sen en baştasın bayrağı tuttu tutarak işte tanıtım işte İngiltere, Türkiye işte yürüyüş yapıldı böyle.
Ha, kendi ülkenin bayrağı.
Kamera aynen kendi ülkem bayrağı yürüyüş yaptı hani kamera karşısında.
Tamam. Ben kafa karıştı. Sancak diyebiliriz aslında.
Aynen sancak evet.
Asker de öyle diyorlar.
Sancak başı da ben oldum.
İyi, gayet keyifli bir aktivite.
Aşırı keyifliydi. Ondan sonra oturduk. Herkes kendi sandalyesine oturdu. Gösteri düzenlendi. Gösteriler yapıldı. Eğlence bittikten sonra tekrardan bize otobüslere bindirdiler. Biz eski otelimize gittik. Valizlerimizi alıp yeni otele geçtik. Yeni otelin de videosu şu tam olarak buraya gelecek.
<laughs> Oralarda bir yerlerde, evet.
Oralarda bir yerlerde olacak. Ee, pasaport işlemleri tekrardan fotokopi, işte oda belirleme olayları Bir tık uzun sürdü. Çünkü sadece biz e, tek ülke biz olmadığımız için otel değiştiren.
Tek abi.
Çünkü önceki otelde Macarlar vardı.
Tam bir Age of gibi gerçekten.
Polon Macarlar, Polonyalılar onlarla beraber kalıyorduk biz önceki otelde.
Çok iyi. Hmm.
Sonrasında otel odasına girdikten sonra aynen şunu dedim, teşekkür ederim. Çünkü önceki otel anlattığım üzere çok rezaletti.
Evet.
Ve bu otel tertemizdi. Sular temiz akıyor ve oda içi tertemiz.
Hmm.
Oda düzenli olarak her gün temizleniyor.
Odanın ortasında tuvalet yok.
Yok, yok. Sadece tahrip muslukları çok garipti.
Evet, o konuyu biz bu arada e, çekime girmeden dışarıda bir, yani yurt dışı konusu açıldı. Benim de bazı hassas <laughs> noktalarım var diyebilirim. Taharet çok önemli. Yani o musluk, o olması gereken bir şey benim için.
Şöyle taharet musluğu şöyle. Mesela burası oturduğum yer şu an klozet ya mesela. Yandan bir tane hortum çıkmış. O hortumun başında böyle şey bahçe sulama tabancaları olur ya. Onun daha minyon versiyonu. O takılıyor ucunda. Alıyorsun böyle tabancayı işte. Taharet musluğunu onunla kullanıyorsun.
İşlemi görüyorsun.
İşlemi onunla yapıyorsun.
<laughs> En azından en azından varmış yani bir su akı, akışkanlığı diyebilirim.
O, o kısım birazcık garipti. E, evet. Var. Evet. O günü otelde kapattık. Birazcık oteli keşfettik. İşte aşağıda bedavadan Premier Lig maçlarını veriyorlardı. İngiliz sömürgesi olduğu için Hindistan doğal olarak Premier Lig'i veriyorlar.
Hmm.
Yemekler, yemek kısmı çok hoşuma gitmişti. Çünkü Hindistan'da biliyorsunuz hijyen denen bir şey yok.
Hmm.
Ancak e, bu yeni geldiğimiz otelde şöyle bir şey vardı. Yemekhanenin ortasına kare bir alan yapmışlar geniş. Ve orası mutfaktı ve hani herkes yemeği senin gözünün önünde pişiriyordu hani.
Ha, o yönden evet iyiymiş.
Şefler aynen senin gözünün önünde pişiriyorlar.
Yani.
Senin gözünün önünde ma- şey mesela salataları falan öyle doğruyorlardı diyorlardı.
Hmm.
O kısım çok güzeldi ve dünya mutfağı da çıkıyordu. Yani baharatsız yemekler çıkıyordu. Çok az baharat çıkıyordu, acısı da çıkıyordu. Hani her çeşit yemek vardı. O konuda çok rahatlamıştım.
Ya bu şey, evet o rahatlığı diyecektim ben de. Çünkü A- Ankara'dan işte yanında paket gıda götürdüğü için oranın çünkü yemek sıkıntısı malum.
Evet.
Orada o rahatlık sebebi aslında gerçekten iyi olmuş. Orada iyi devreye girmiş diyebiliriz bence.
Tabii ki de.
Uluslararası eşit mi ayrı mı?
Birleşik.
Birleşik.
Emin misin?
<laughs> Evet.
Bölümünü okudum.
<laughs> O yayla hazır paketlenmiş yemeklerde belki sadece bir kere kullanmışımdır.
<laughs> Ha, o o derece.
Evet, sadece bir kere kullandım. O da hani otele ilk gittiğim gün açtık. Hani yeni otele yerleştik, yemek yemedik, açtık.
Hmm.
Hani onun için kullandım sadece. O akşam bir yiyeyim dedim. O kadar. Onun harici aynı paketle götürdüğüm paketler geri geldi. Sadece suları bitirmem gerekiyordu çünkü valiz çok ağırdı. on altı litre su götürdüm ben yanımda oraya.
Hmm. Stratejik bir hamleyle.
Tabii.
Gidecek olanlara da ne bileyim belki şey de olabilir bu arada.
Gidecek olanlara şunu söyleyeyim. Aşı normalde aşı yapılması tavsiye ediliyor. Hindistan'a önce bize yirmi dört doz aşı vermişlerdi.
yirmi dört doz derken?
yirmi dört farklı aşı.
Ancak şöyle, biz yaptırmadık çünkü bizde doping sistemi bir tık farklı. Bizde kullandığımız o ağrı kesici parol bile bize doping geçtiği için aşı olmadık. Şöyle, aşı olmak istemeyenler için gidecek ve aşı olmak istemeyenler için şunu söyleyebilirim. Yanınıza sivrisinek ilacı götürün. Bu önemli. Maske götürün. Bir de dezenfektan bulundurun yanınızda mutlaka. Ve dediğim gibi eğer ki iyi bir otelde kalmayacaksanız eğer hazır paketlenmiş gıdalar götürmenizi tavsiye ederim.
Sen toparladın mı? Bitti mi şu an?
Ben bu kısmı bitirdim.
Ha tamam. Yani daha devamı var mı? Yoksa ben toparlayayım, bitişimi yapayım.
Yani
Kısa yapın kısa.
şöyle, biz orada çok zorluklar çektik. Şimdi ilk başta dedik ki bir A V M'ye gidelim, gezme olsun. Hani bizim için de farklılık olur. A V M'ye gittik. Ee, yaklaşık dokuz kişiydik A V M'ye gittiğimizde. İki araba gittik biz gidişte. Uber tuttuk.
Hı.
A V M dönüşünde Uber çağıramadık. Çünkü internetimiz yoktu. İnternet olmadığı için Uber çağırmadık. Oradan bir tane taksi çağırmak durumunda kaldık. Takside de şöyle bir olay oldu. Herkes bindi ancak araba yedi kişilikti ve ben sığmadım. Yani dokuz kişiyiz. Önde bir kişi kucak kucağa oturdu ama bana yer kalmadı. Ee, araba yedi kişilik olduğu için de biliyorsun hani arka bagajdaki koltuklar açan arabalarda bagaj küçücük ve daracık bir şey olur.
Hı.
Ben de o daracık yere girdim. Şöyle küçük bir şey sığdım. Video var, görürsünüz onu da. Çok değişik bir maceraydı benim için. Ee, ondan sonra olay örgüsü şöyle ilerliyor. Biz tapınağa gittik. Tapınakta ayakkabıyla girmek yasak tapınağa. Çıplak ayakla girmen gerekiyor ve telefon sokmak yasak. Ben telefon soktum. Kısa bir video aldım içeride ve şöyle bir olayla karşılaştım. Çok fazla dinleri var bunların. Yani her çeşit dini var. Birden fazla insan var. Yani tanrıları var onların için insan şeklinde ve hayvan şeklinde olanları da var.
Hı hı.
Ve adam mesela geliyor, bir tanesine tapıyor, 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 tapıyor. Kalkıyor, ona bakıyor mesela. Ona şey yapmıyor, ibadet etmek istemiyor. Gidiyor diğerine ibadet ediyor bu sefer. Yani dönüyor tanrılar arasında sürekli her gidiyor, her tanrıya tapıyor orada adam. Çok değişik bir olay mesela.
Yani
Bir tane abla geldi. Biz gittik şöyle. İki tane kedi figürlü şey vardı. Yarı insan yarı kedi bir heykel yapmışlar böyle. Abla şöyle yaptı. Öptü ayağına kondurdu. Öptü ayağına kondurdu. Ondan sonra gitti mesela. Çok garipti. İçeride çekim yapamadım ama dışarıdan tapınağın kendisini çekmeyi başardım. Onda da zaten bir kere çektim ve şikayet ettiler hemen fark edip. Yani yanıma iki kişi önüme koydum.
hı.
Böyle yanıma koydum bir kişiyi. İki kişi, burada iki kişi, burada iki kişi, burada iki kişi ve yanıma dizdim hani etrafımı kapatsın. Önden şöyle kısa bir video aldım. Hop hemen şikayet yedik.
Şey yaptılar mı?
Kaldırdık.
Sil falan.
Yok, sil muhabbeti geçmedi.
Ha.
Ne kadar dedi? dört bin rupi mi öyle bir cezası varmış.
Yani doğal olarak.
dört bin rupi çok bir şey etmiyor ya ama öyle o kadar pahalı değil yani dört bin rupi.
İşte sekiz gündü değil mi?
Ha evet, sekiz gün.
Toplam sekiz günlük maceranın ilerleyişinde bu kıyafet.
Aa, kıyafetleri yıkadık. Şimdi bir video daha gelecek.
Hı hı.
O yüzden görmüş olduğunuz üzere kıyafetlerimi yıkıyorum. Ee, olay şöyle, otelin çamaşırhanesi yok. Yani var ama sivil kullanıma yok.
Güvenilir ve his... E, ha.
Yani işte çarşafları marşafları yıkamak için kendileri kullanıyorlar.
Hani otel görevlileri.
Aynen, otel görevlileri şey yapıyor.
Ha. Kendilerini sağlam almışlar.
Aynen. Yani biz bir şey yıkayamıyoruz. Adamlar şimdi yıkamak için götürseler eşya kaybolsa e, diyecek ki benim eşyam nerede? İşte kayboldu, sorumluluk, mumluk, olaylar vesaire.
Hmm.
O yüzden biz de kendimiz yıkıyoruz. Ben aldım duş jelimi, hemen sıktım şöyle bir güzel titreye titreye kıyafetlerimi yıkadım. Ütü kısmında da Seher diye bir takım arkadaşım vardı.
Geleneksel.
O yanında üt-, minik ütü getirmişti. Şöyle valiz ütüsü.
<laughs> Çok iyi. Ütü yapıldı yani.
Tabii ütüler de yapıldı. Ütü olmazsa olmaz.
Çok iyi olmuş.
Ütüler de yapıldıktan sonra rahat bir şekilde şey yapabildik. Bir de forma değişimleri yaptık orada. Aynı otelde İngilizlerle falan otelde kalıyorduk, işte aynı oteldeydik. Benim de İngilizlerle samimi bir arkadaşlığım var. Onlarla hemen kısa bir forma değişimi yaptık birbirimizle. Poligonun orada ha-, ekstra bir hava kirliliği vardı. Bizde havalı poligonu kapalı alanda yapılıyor. Kapalı alan içinde bile hava kirliliği vardı. Göz gözü görmüyordu yani içeride. Orası böyle duman altı gibiydi aynı. Ve o gün benim son gün ateşli atışım var ve dışarısı çok felaket bir şekilde kapalı.
Hmm.
Gözler yanıyor. Gözünü açık tutamıyorsun kesinlikle. Hedeflerin önünde maymunlar geziyor. Yani bildiğin sen atış yaptığın hedefin önünde maymunlar yürüyordu böyle. Onları kaçırmak için mecburen bir uyarı atışı yapmak gerekiyordu. Onu yetkililer kendileri halletti. Maymunlar gittikten sonra atışlara devam edildi. Ancak hava kirliliğinin ötürü çok rahat bir maç geçtiğini söyleyemem. Buradan beni gören Türk F I S U ve I S S F yetkililerine sesleniyorum. Abi Hindistan'a yarışma koymayın. Rica ediyorum.
Şu ana kadarki yarışmalarda en zorlandığın ülkelerden
En zorlandığım ülke Hindistan'dı. Yani bu yarışmaydı.
Hindistan.
Çok aşırı zorlandım. Yani Çin'e gittim. on beş gün Çin'de kaldık yarışmada. Krallar gibiydi. Yani çok güzeldi. Poligon aşırı güzel.
Tabii teknolojik açıdan muhtemelen.
Aynen. Yani fakir yerleri vardı. Tapınak gezmek için mecburen alt sınıf mahallelere inmek zorunda kaldık. Oralar çok temiz değildi ama Hindistan'a kıyasla temizdi. Yani orada sokak lezzetlerini deneyebilmiştim Çin'de ama Hindistan'da öyle bir şey cesaret edemedim.
Bu video belki bilmiyorum yeni nesil işte sizin yolunuzdan gidecek olanlara ya da hali hazırda olan izleyicilere, hali hazırda olan bu yarışmayı yapan insanlara, onlara selam olsun. Yeni gelen alttaki nesilde eğer bir şekilde denk geldiyse ülkeleri bu şekilde hani bir tık tanıtmış olup gitmeden önce bazı tavsiyeler ve alınacak önlemler adı altında bir içerik oluşturmak aslında şu an maksadımız.
Evet. Yanınızda bol bol su götürün, su tüketin. Çünkü ben son gün boğaz enfeksiyonu geçirdim orada. Artık o pis havayı solumaktan.
Herkes, bizim bütün ülkeler hastalandı burada. Sadece Türk milli takım olarak değil. Bütün ülkeler hastalık geçirdi orada. Herkes öksür öksür. Herkes bir ateşlenme, kusma, işte öksürme, bir çok sıkıntıları oldu. Ben en son direndim direndim hasta olmamak için yarışma dönemi. Son dönüşe hasta oldum. Ve o son dönüşte hani şey oldu benim için. Çile gibi geçti. Çünkü boğaz enfeksiyonu var. Deli gibi ateşlendim, üşüyorum, öksürüyorum, boğazım acıyor, halsizlik var, kas ağrısı var ateşten ötürü. Hani boğaz enfeksiyonundan kaynaklı olmuş ve bunu Hindistan'a gittiğiniz zaman bir hastaneye giderseniz eğer size direkt sadece diyor ki bir şeyin yok. Hafif grip geçiriyorsun. Orada bunlar normal şeyler olduğu için oradaki doktorlar oranın şeyine göre düşün, e, hareket ediyor. Ben uçakta doktor çağırdı. Türk Hava Yolları ile döndük dönüşte biz. Oradaki hostesten ben rica ettim. Hani iyi değilim diye. O da halimi gördü zaten çünkü çok kötüydüm. Ayakta dahi duramıyordum. Ben yürüyemiyordum. Ee, doktor anonsu geçildi uçakta ve Hintli bir doktor geldi. Ba- Bana dediği şey şuydu. Grip olmuşsun. Bir şeyin yok.
Aynısını sana tekrar demiş mi yoksa?
Aynen bana bana bunu söyledi, hani şu şekilde söyledi bana. Grip oldun, hiçbir şeyin yok. Ateşin iyi, ateşin iyi dedi. Bu arada ateşim otuz yedi küsürdü hani.
Oradaki süreci anlatan, işte anlattın ya, hastane doktorlar böyle diyor.
Evet.
Uçakta da aynı hani muameleyi görmek biraz tatsız olmuş.
Aynen aynı muamele çok tatsız çünkü Hindistanlı bir doktor Hindistan standartlarına göre hareket ediyor. Onlara göre düşünüyor. İlaç falan kullanmana gerek yok. İlaç kesinlikle kullanma. Uçakta yedi buçuk saat yolculuk. En son İstanbul'a indiğimizde ben çok kötü haldeydim. İstanbul'da az bir şey toparladım, ettim, biraz terlettim kendimi. Ankara'ya döndüğümde beni aldılar direkt hemen havalimanından koştur koştur hastaneye, iki tane serum yedim ben. Hastane ve şey dediler bana, çok ciddi boğaz Yok hayır.
Bir şeyin yok falan diye. <laughs> Devam ediyor süreç.
Çok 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 ciddi boğaz enfeksiyonum var dediler.
Ha, gideceklere kolaylıklar falan diyorsun sen.
Ha.
Tamam tamam. Evet, videonun yavaştan sonuna gelirken gidecek arkadaşlara, Hindistan'a yolu düşenlere kolaylıklar ve bol önlemli ve sağlıklı yolculuklar dileyim.
Yolculuklar.
<laughs> Yani dikkatli olun.
Ee, Ucuz diye Indigo ile uçmayın, Türk Hava Yolları ile uçun. Benden size tavsiye.
Türk en iyisi. Hangi kanalda yayınlandı bilmiyorum. Buradan <laughs> ya sövecek gibi oldum da. Yok yok. Abone olup e, like atarsanız, o like atma çok önemliymiş hocam.
Evet.
Şu an bu revanşta yani bilmiyorum. Belki daha çok kitlelere ulaşabiliriz.
Aklınızda
Öyle bir kaygım da yok açıkçası.
aklınızda olan sorular varsa da yorumlardan ulaşabilirsiniz.
<laughs> Ama beğenin yani.
Yorumlardan gerekli yardımları size bulundururuz.
Ha evet evet. Yani detaylı detaylı sorusu olanlar yoruma yazsın.
Gerekli cevapları veririz. Evet.
Detaylı eğitimleri olan arkadaş zaten milli sporcu, hani yani daha <laughs> anlatmaya gerek yok. İkisi çok güzel destek olur. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Like önemli hocam. Like like önemli.
Sağlıcakla kalın. Bol bol evet like atın lütfen şöyle.
Yani çok bir kaygımız yok zaten başlardayız ama.
Böyle tıklayın buna böyle.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Esen kalın.
Senin de eline emeğine sağlık kardeşim.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
<laughs> Görüşürüz.
Hiç hiç kıpırdama ya.
Evet arkadaşlar, karşınızda yeni bir videoyla daha.
<laughs> Bu yönünü çok seviyorum. Çekimde hiç karıştırmıyor.